Sizlerle birlikte hepinize merhaba bugün birlikte Hello Neighbor oynayacağız. İslenme için oynayacağız. Ya da başka bir şey oynayalım diye. Arkadaşlar, arkadaşlar biz klasiğimizi oynayalım. Ne? Hello. Beni görebiliyor musunuz? Merak ediyorum. Açılsın, oynayalım kardeş. Bakalım, hadi bakalım. Oynayacağız. Ee, birinci olacağız. Şundan bunu versene. Aa, dur şunu da var. Hop, ver onu. Aşağı böyle böyle gideceğiz. Sonra da yap. Bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar bugün boyama oyunu gelmedi. Uzun bir video yapamayacağım. Çünkü akşamüstü oluyor ya. Lan. Dur birazcık eşya. Lan bırak. Ya siz gerizekalısınız. Beni niye almaya çalışıyor bunlar? Ben bir şeyler yapıyorum burada. Lan bırak bırak. Git. Gerizekalı. Bakalım. Hop. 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 Bunu ben sona harcayacağım. Arkadaşlar ben bayağı bir büyük bir blok. Beşinci şu an. Ha, şu beni bitiriyordu. Uf, seksen beş. Ya gidin git. Allah Allah, ne istiyorsun benden ya? Allah'ım ya. Büyü diye de yani yapmayın böyle. Ağzına tüküreyim, ben niye öldüm? Ne kadar büyük bir şey yapmışız. Dur, göremedik şuna şuraya. Büyük, bayağı büyük yapmışız. Bir zahmet büyük yapalım. Hop. Şöyle. Yapıyorum bu işi. Hop. Hop hop hop. Oo, wow. Bir anda Bayağı büyük büyük bloklar. Zaten benim yerimde değil. Bunları alıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Ses kısalım. Ha işte. Yapıyorum bu işi. Şöyle buradan belli belli. Hay ağzına. Ölüyordum. Deniz ben niye hala gelemedim? Ben yedi yüze gel. Ha ikinciyim. Lan öldüremedim. Adamı geçmemiş imkansız gibi bir şey şu an. İşte. Adamı biraz yiyelim. Şöyle. Yavaşça yiyoruz. Ya git git. Mallar ya. Abi dört bir yanım sarılı. Vallahi dört bir yanım sarılı ya. Abicim gitsinize ya. Ben yarışıyorum ya. Oho adam geldi. Aha, şu an şu adamın şeyini bitiriyorum. Oo sen bittin oğlum. Kime bulaştığını fark etmedin. T H N'de ne? Uf, ne biçim bitiriyorum ya. Uf, adam bitti ki. Ay yazık bu adama. Uf. Of abi. Bitirdim ki ben onu. Abi yirmi bin oldu. Ben bunu bu arada yavaş yavaş yiye yiye sulanıyorum ben bunu. İşte. Hop şöyle. Ben bu adamı yedim. Bitirdim. Abi arkadaşlar bu adamı bitirmedim mi ben? Bitti abi, bu adamdan sulana sulana ben kazanırım. Nasıl birinci olamıyoruz? Okkur alıyoruz. Birazcık genişten almam lazım. Birileri beni kesinlikle yemiş. Yuh be, annen kadar yemişsin be. Trix, Mix, Durzings. Lan git. Gel şunu bitirmem lazım benim.
Abi adam niye ölmedi? Lan ne kadar büyük şey yapmışım. Daha ne istiyorsunuz? Dur, hızlı hızlı yapmam lazım. Hadi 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 hadi, hadi, hadi. Hızlı. Şunu al. Bu bizim için points. Hop, hızlı biraz ya. Hızlı abicim ya. Hızlı ya. Hızlı ya. Gel lan buraya. Dur. Abi adam on iki bin oldu. Gerizekalı öldü gözlerimin önünde. Aa. Şunu onu yaptırmamam lazım. Yiyeceğim o yüzden. Adam ne yapmışsın be? Ne yapmışsın be? Abi ya çok iyi şeyler yapmış bu adam. Oo. İşte bu, öldürdüm onu. Biletlerim için öldürdüm onu. Dördüncülüğe girdik. Aa, adam ölmüş. Birinci adam taklitçi burada. Hop. İşte bitiriyorum bu işi. Hop. Bitireceğiz bu işi. Uf. Niye olmadı? Heh. Lan niye olmuyor? Bir yerde açıklık var. Hay gerizekalı. İşte bu arkadaşlar, birinciyiz. Hatta Atahan bitirir işinizi. Normalde bu video bayağı uzun. Arkadaşlar çıkış yapamayacağım sanırım ya. Aynen çıkış yapamayacağım. Pardon, pardon. Çıkış yapamayacağım yarıdaki. Ya beni geçmiş bu. Oh, bitirdim ve onu geçtim. Abi birisi beni bence yiyor. Ay, yiyormuş. Orr, ne yapıyorsun sen burada? Yiyormuş bu beni bu. O yüzden gelmiş buralara. Hem beni yiyor. Biletlerim için seni bitiririm. Aa, birinci olan adam şimdi tokatladılar, beşinci oldu. Dördüncü. Beni yeme. Gel lan buraya al. Tükür. Hadi bin yapacağız. Arkadaşlar orada nitrom azıcık olmasaydı bitiyordum. Oyunum kasıyor artık.
Abicim yapmayın böyle şeyler bak. Yiyorum sizi. Ondan sonra aa! Oluyor. Hop. Abi burada dört bir yanımız düşman dedik. Yalan söylemedik. Bunlar bir ikisi kavga etsin, ben de. Ben de seni öldüreyim. Hop. Arkadaşlar işte. Ben daha ne diyeyim hadi. Biraz birisi beni yiyor gibi hissediyorum. Yavaştan. Yiyormuş. Gerizekalı yemeyin beni. Hem yiyorsunuz hem de ölüyorsunuz. Ben anlamıyorum ki sizi. Hoppa. Üf. Yeme beni. Hayır. Ağzına tüküreyim. yirmi bin olmuştum daha yeni. Daha yeni yirmi bin olmuştum. Gerizekalı ya. Of. Bekleyin başka bir oyun. Çok hasta çay bardağı oynayalım. Gelin. Bunu da oynamıyorduk, oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onu.
Bir dur bekle, tutmadım. Hmm. Dur bekle, bana ne bekle.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Dur dur.
Bilemedim gitti.
Dur bekle. Hmm. Tamam. Elinden tutman gerekir mi? Evet. Çay bu arada arkadaşlar. Bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Cebinden taşıyabileceğim bu şey? Emin değilim. Ortalama bir mahallede market manavın satabileceği bir şey mi bu? Evet. Bu şeyi yiyip içebilir? Evet. Tarla ya da ağaçlarda mı yetişir? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Tatlı bir şey mi bu? Emin değilim. Su ile yıkanır mı? Hayır. Ee, bu şey ortalama bir tadan mı? Küçük mü?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Emin değilim. Uzun ve ince bir şey mi bu? Emin değilim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet, çünkü şeker konur arkadaşlar. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Hayvanların ürettiği kırı, kırmada ya da kesmeden bir koyulabilir.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı
Evet. Genellikle yazın mı bu görülür?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Emin değilim. Şeyin deliği var mıdır? Hayır. Esnek ya da yumuşak? Evet. Bu şeyin biri bir şeyi pişirmek için.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Pişirden yani çiğ olarak bir yenilir, emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Çay, su, dondurma.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Alkış. Varım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam. Büyüklük olarak mikroda hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey kullanılırında tutma gerekir mi? Hayır. E, televizyon dört köşesi var mıdır bu şeyin? Evet. Ortalama hayır. Ha, bilir bu. Bir insanın kolayca havaya kaldırabilecek bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir oturma odasına evet. E, bu şeyin pili ya da elektrikli evet. Ses çıkartmak ya da müzik dinlemek amacıyla evet. Bilgi gösterir mi bu şey emin değilim. Çalışma masasında bu hayır. Birine hediye olarak verecek bir bu şey emin değilim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Diyelim hareketli bir parça mı bu şeyin? İnsan taşımak için kullanabilir mi bu şey? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ha, bilir bunu. Bilemez de tüh sana yani. Televizyon. Abi bu ne biçim bir adam?
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Abi tebrikler. Tamam üç olsun, hayırlı olsun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Hmm,
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
ne olsun? Tamam buldum. Yastık arkadaşlar. Esnek ya da yumuşak mı? Evet. Ortalama hayır. Büyüklük olarak mikro emin değilim. Cebinde hayır. Birine hediye olarak verebilir emin değilim. Ortalama bir yatak odasında evet. Giyilebilir ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi var mıdır? Emin değilim. De beyaz renkte midir bu şey? Evet. Su ile yıkanır mı? Hayır. Oğlum su ile yıkanır. Gerizekalıyım ben. Mama masasında bulunabilir mi? Hayır.
Dur
Bu şeyin genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bir insanın kolayca havaya evet.
Duvara ya da tavana asılabilir mi?
Ha tamam tamam tamam.
Hayır. Ha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kaş sokulabilir mi? Hayır. Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sap ne lan? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi mi can? Bu şey hayır. Uzun ve ince mi bu şey? Bunları üret yok. Ses çıkar hayır. Kolu var mıdır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne yaptık abi bulur. Abi yastık nasıl biliyorsun ya? Yastık.
Bildim bildim yaşasın.
İki oyun oynadık, üçünü de bildi ya.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Tebrikler abi ya. Cidden akıllı çay bardağısın ya.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bay bay. Instagram'ımı ve Facebook'umu ve YouTube'u şeyimi aşağıda bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Sus lan. Sus.
Ben